ELAZIĞ'DA EVLERİ AĞIR HASAR ALAN VATANDAŞLAR VE DEPREM BÖLGESİNDEN TAHLİYE EDİLEN DEPREMZEDELER Ahmet Kabaklı Öğrenci Yurdu'nda kalan 2000'i aşkın depremzede ağırlanıyor. 6 Şubat tarihinde meydana gelen depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler 11 ilde yıkımlara neden oldu. Ahmet Kabaklı Öğrenci Yurdu'nda hem Elazığ'da evleri ağır hasar alan vatandaşlar hem de deprem bölgesinden tahliye edilen depremzedeler ağırlanıyor. 2000'i aşkın depremzedenin kaldığı yurtta çocuklara, yetişkinlere ve yaşlılara kurum bünyesinde çalışan 7 psikolog hizmet veriyor.
İl Müdürlüğü bünyesinde 6 kişilik psikososyal destek ekibimiz ve Sağlık Bakanlığı bünyesinde bizlere destek olan ekibimizle beraber diğer bakanlıklarımızla psikososyal destek çalışmaları yürütmekteyiz. Çocuklarla psikososyal destek ve kısa dönem kaygı korku için çalışmalar, bireysel görüşmeler, aile görüşmeleri yapmaktayız.
Sağlık sorunlarını elimizden geldiği kadarıyla, bilgi, görü ve tecrübemizin yettiği kadarıyla çözmeye, onları iyileştirmeye çalışıyoruz.
Aynı zamanda İl Sağlık Müdürlüğü'nden görevlendirilen bir doktor, bir hemşire ve hali hazırda bekleyen bir ambulans bulunurken sağlık problemi olan depremzedelere müdahalede bulunuluyor. Öte yandan Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Milli Eğitim İl Müdürlüğü'nün ortak başlattıkları proje kapsamında yurttaki çocuklara kreş olanağı sağlandı.
Okulumuz Çaydaçıra Anaokulu bünyesinde bu KYK Ahmet Kabaklı Erkek Yurdu'nda ana sınıfı açtık ve burada da bugün ilk ders başladı.
Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Kahramanmaraş ve depremin etkilediği çevre illerden gelen depremzedelerimizin psikolojileri yıpranmış durumda. Biz Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak bu kardeşlerimizin, çocuklarımızın yanlarında olarak psikolojilerini onarmaya çalışıyoruz. Ayrıca sağlıkçılar sayesinde olay yerinde müdahaleler hızlı bir şekilde yapılıyor. Yine depremzede çocuklarımız için yurdumuzda açmış olduğumuz kreşte ise eğitmenlerimiz tarafından çocuklar derslerine devam ediyorlar denildi.